Sevgili öğrenciler, ÖSYM'nin sevdiği tarzdaki soruların çözümünden oluşan 10 soruda fizik serimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz basit makinalar. Basit makinalar önce makaralar, ondan sonra dişli kasnak sistemleri, çıkrık sistemleri, vida gibi konulardan oluşuyor. İlk sorumuzla başlıyoruz. ÖSYM'nin sevdiği bir tarz. Bu konuda dikkat edeceğimiz nokta makaraların kütlesi var mı yok mu? Kütlesi önemsenmeyen makaralardan oluşan sistem diyor. Makaraların kütlesi önemsenmiyor. Burada dengeleme yapacağız. Hangi ikisi birbirine eşittir? Biz burada tek tek değerlerini bulalım. Bir kere basit makinelerde, özellikle makaralarda bileceğimiz en önemli kavram şu. Aynı ip üzerindeki gerilmeler daima birbirlerine eşittir. İp gerilmesi, değişme gerilmez. Bu ipi F1 ile çekiyorsak bu ipte F1 gerilmesi oluşur. Yani ipin şurası da F1'dir. Aynı ip, bakın dolaşıyorum. Burası da nedir? Yine aynı F1'dir. Dengeleme yapıyorum. F1, F1, yukarıya 2 F1 var. Aşağıya P var. 2F1 P. Makaranın ağırlığı önemli değil. Önemli olsaydı onu dahil edecektim. O zaman 2 tane F1 P'ye eşitse F1'in kendisi burada P bölü 2'ye eşit olur. F1 P bölü 2. F2'ye bakıyoruz. Burası F2. Dolaştım aynı ip. Şurası F2. Dolaştım burası F2. F2, F2. Yukarıya doğru 2 tane F2. Aşağıya doğru P. O zaman F2'nin kendisi de burada. 2 tane F2 P'ye eşitse bir tane F2 P bölü 2'dir. Peki buraya bakıyorum. Şurası F3. Dolaşıyorum bakın aynı ip, dikkat edin şuraya. Burası da F3. F3 de F3. O zaman şurası toplarsak eğer bu kısım bakın 2 tane F3 olur. Burası 2F3. Burası da 2F3. Aynı çünkü. 4 tane F3 toplarsam P'ye eşit olur. O zaman bir tane F3'ün değeri buradan P bölü 4 çıkar. Bir kere sorumuzda F1 ile F2'nin birbirine eşit olduğunu bulduk. Buraya bakalım. Burası F4. Bakın aynı ip dolaşıyorum. Burası da F4. Dolaşıyorum. Şurası da ne olacak? F4. Yukarıya F4, aşağıya P. F4 de burada P'ye eşit. Hangi ikisi birbirine eşitti diyor. Burada F1 ile F2 birbirine eşit.
Diğer sorumuza bakıyoruz. Ağırlıkların ve sürtünmeleri önemsenmeyen makaralar. Makaraların ağırlıkları ve sürtünmeler önemli değilmiş. M cisminin ağırlığı G. Yani şurası G'ye eşit. Şu M cisminin ağırlığı G. Buradan başlayarak biz şu cismin, bu cismin, şu L cismi, bu cismin ağırlığını bulmaya çalışacağız. Burası G ise şu ip G olur. Bakın dolaşıyorum. Şurası ipin burası G'dir arkadaşlar. Aynı ip çünkü. Peki şu ip nedir? Bakın burası G, burası G. Makaranın ağırlığı yok. Aşağılar yukarılar eşit. O zaman burası 2 tane G olur. Devam edelim. Burası 2G ise bakın dolaşıyorum. Şurası dikkat edin 2G. Burası 2G. Dolaşıyorum. Burası 2G. Bu 2G ile bu 2G'nin toplamı buraya eşit olacağı için şu ipteki gerilme ne yapar? 4 tane G yapar. Peki devam ediyorum. Burası 2G'ydi bakın aynı ip 2G, 2G, 2G dolaştım. 2G dolaştım 2G. Yani şurası da şurası da 2G. 2G, 2G. Şurası ne yapar? 4 tane G yapar. O zaman bu L cismini çeken 4G var, 4G var, G var. Yani yukarıya doğru 4, 4 daha 8, 1 daha 9G. O zaman L cisminin burada ağırlığı 9 tane G'ye eşittir. Bir diğer soru. Şekildeki ÖSYM'nin çok sevdiği tarz, şu şekilde yorumlatmayı çok seviyor. Genel bağlantıları kullandıktan sonra. Şekildeki düzenekte K, L cisimleri F kuvvetiyle dengelenmiştir. X, Y makaranın ağırlıkları sürtünmeler önemsizdir. Makaraların ağırlıkları önemli değilmiş. X, Y makaraları ağırlıklı. Özür dilerim. Ne demiştik biraz önce? Soruyu iyi okuyacağız. Bu makaralar ağırlıklıymış. Ama sürtünmeler önemli değilmiş. K ve L cisimleri özdeş. Ne demek özdeş? Her şeyi aynı. Burada her şey derken kütlesinin aynı olması yeterli. Bunun kütlesine biz M diyelim. Bunun kütlesi de o zaman M. Bakalım.
Şimdi şu ip F. Basit makinalarda özellikle makaralardaki en önemli kural neydi? Aynı ip üzerindeki gerilmeler eşittir. Burası F ise dolaşırsam kardeşim burası da ne olacak yine? F olacak. Peki devam edeyim. Burası F'ti. Dolaştım, dolaştım, dolaştım. Burası da ne olacak? F olacak. O zaman şu F ile bu K'nın ağırlığı birbirine eşit. Çünkü F tutuyor K'yı. F kuvvetinin büyüklüğü K cisminin ağırlığına eşit. Bu doğru. Devam ediyorum. Y makarasının ağırlığı. Bu bir dursun. Bu bir dursun bakalım bir. Önce şuradaki dengeleme işlemlerini yapalım. Yani F bunun ağırlığı olan MG'ye eşit. G'yi karıştırmayalım. MG eşit olduğunu bilin ama şimdi yazarken G'yi karıştırmayalım. F M eşit. Burası M, burası da M. Yukarıya doğru ne olacak? 2M. Peki aşağıya doğru bir tane M var. Hani denge şartlarında yukarılar aşağılar eşit olacaktı? O zaman demek ki buradaki Y cisminin ağırlığı da Y cisminin ağırlığı da L'nin ağırlığına eşit. Bunun kütlesinde ne olması lazım? M olması lazım. Şimdi bulduk. Konuşalım. Y makarasının ağırlığı L cisminin ağırlığı eşit. Evet. Y makarasının ağırlığı, L'nin ağırlığı, K'nın ağırlığı, hatta F kuvveti, bunların hepsi birbirine eşit. X ve Y makaraların ağırlıkları birbirine eşittir. Arkadaşlar X makarası burada. X makarası şu ipi geriyor. Burayla ilgili herhangi bir bilgi olmadığı için ben X makarasının ağırlığıyla ilgili herhangi bir şey söyleyemem. Çok ağır da olabilir, çok hafif de olabilir. Yorumlayamıyorum. Dolayısıyla kesinlikle diye bize soruyor. Kesinlik 3 numara için herhangi bir yorum yapamıyorum. Eşit olabilir de olmayabilir de. Dolayısıyla burada 1 ve 2 numara doğru. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. Makaraların ağırlıkları eşit makaralara kurulan şekildeki düzenekte ağırlıkları P olan cisimler dengededir. Makaraların ağırlıkları eşitmiş. Eşitmiş de neymiş? Onu vermiyor bize. Şu muymuş, bu muymuş. Bazen böyle der. O zaman biz ne yaparız? Sorunun bir yerinden bu makaranın önce ağırlığını buluruz. Genelde bize bunu buldurtur. Bakalım bulabilecek miyiz? Bunun ağırlığı P ise şu ip gerilmesi nedir arkadaşlar? P. Peki dolaştım aynı ip. Şurası P. Bakın aynı ipi unutmayalım. Dolaştık hop. Burası da yine P. Dolaştık. Burası da P. O zaman Şimdi şunu bir dengelemesini yapalım. Şu makarayı yukarıya çeken ne var? 1, 2, 3, 3 tane P var. Peki aşağıya doğru çeken ne var? P var. Bir de makara var. Makara aşağıya doğru bunu çekiyor. Yukarıya 3P. Bu cismin ağırlığı P ise bu makaraya ne kalır dengelemesi için? 2P kalır. O zaman biz öncelikle burada makaranın ağırlığını bulduk. Peki bize şu tepedeki ipleri soruyor. Önce şu T2'ye bakalım nedir değeri. Şuradan aşağıya doğru bakın dengeleme yapacağım. Aşağıya doğru çeken P var. Aşağıya doğru çeken P var. Bazen öğrencilerimiz hemen atlayıp T2'ye hocam buradan P çekiyor, buradan P çekiyor. O zaman bu da 2P'dir der. Dikkat edin. Bu makaranın da ağırlığı var aşağıya doğru 2P. O zaman burası P. Bunun ağırlığı 2P. P de burası. Toplamda T2'nin değeri ne yapar? 4 tane P yapar. Peki T1'e geldiğimiz zaman bu aşağıya P ile çekiyor. Bakın şuradan dengeleme yapıyorum. Makarayı yukarıya çekenler, aşağıya çekenler. Burası P, burası da P, aşağıya 2P. T2'ye dikkat edin, 2P değildir. Bir de bunun aşağıya doğru ağırlığı var. Makaranın ağırlığı 2P bulduk. Makaralar özdeş. Ağırlıkları eşit makaraların. Burası P, burası P. 2P de makaranın ağırlığı. T1 de buradan ne yapar kıymetli arkadaşlar? 4P. O zaman T1'de 4P, T2'de 4P. Bunları oranlarsak cevabımız 1 olur. Diğer sorumuza geçelim. ÖSYM'nin çok sevdiği bir soru tipi daha. Bu sorumuz yorumlatıyor. Sadece makarayı koymamış, bir de buraya bir destek koyarak tork konusunun içerisine katmış. Hatta yine basit makineler içerisinde biz bu konuyu kaldıraçlarda diye biliyoruz. Nelere vermiş? Nelere dikkat edeceğiz? Bir kere şu anda soruyu okumadan, hiç soruyu okumadan önce şuna bakacağız. Çubuk ağırlıklı mı değil mi? Makara ağırlıklı değil. Ağırlıklı mı değil mi? Kütlesi önemsenmeyen eşit bölmeli çubuk. Tamam, çubuğun kütlesi önemsenmiyor. X, Y cisimleri dengededir. Tamam. Kütleleri sırasıyla M2M'miş cisimlerin. Zaten şekil üzerine vermiş. Makaranın kütlesi. Demek ki makara ağırlıklıymış. Bunun kütlesini soruyor bize. Şimdi kıymetli arkadaşlar şurası T. Dolaştım bir defa. Burası da ne olacak? T. Şimdi burada iki ayrı sistem var. Bakın birinci sistem şurası. Siz burada bu noktaya göre tork alarak T'yi M cinsinden bulacaksınız. Daha sonra da şu kısmı kullanarak hareketli makaralardaki dengeleme işlemi yapacaksınız. Biz buraya göre tork alarak önce T'yi bulalım. Tork alalım. M çarpı 3 T çarpı 2'ye eşit. M çarpı 3 değil mi? Buradan T çarpı 2'ye eşit. Dolayısıyla T ne yapar buradan? 1,5 M yapar. Şimdi şuraya bakalım. Şu T 1,5 M buradan bulduk. Burası da aynı. 1,5 M, 1,5 M yukarıya doğru ne yaptı burası? 3M. Y makarası aşağıya doğru 2M, pardon, Y cismi aşağıya doğru 2M ise makaraya da ne kalır? Sadece bir tane M kalır. Dikkat, T buradan 1,5 M, 1,5 M yukarıya 3M. Cisim aşağıya 2M, makaraya da sadece M kalır. Bir diğer sorumuz dişli kasnak sistemleriyle ilgili. Bunlardaki bağlantımız neydi? Hatırlayalım. Birincinin tur sayısı çarpı birincinin yarıçapı eşittir ikincinin tur sayısı çarpı ikincinin yarıçapı. Yarıçap yere çap da diyebiliriz. K dişlisi P oku yönünde iki kez döndürülüyor. Bu iki kez döndürülüyormuş. Önce tur sayısını bulalım. N dişlisi bunu soruyor bize. Burası 2D, burası D. Bakın bu şu kasnak buna bağlı. Bu iki tur dönüyorsa iki tur döndü. Çapı 2D değil mi? Eşittir. Diğeri yani M N tur döndü. Çapı D. Dikkat edin, ikisini de çap yazabiliriz veya ikisini de yarıçap yazabiliriz. D'ler gitti. N ne yaptı? 4. Demek ki şu M kaç tur dönecek buradan? 4. 2 dönerse 4 döner. Daha küçük olanlar zaten daha fazla döner. Şuna dikkat edin gençler. Burada M ve L eş merkezli. Eş merkezli kasnakların hem dönme yönleri aynıdır hem tur sayıları aynıdır. Eğer M 4 dönerse buradan L de 4 döner. Sakın formül yapmayın. Eş merkezli olanlarda tur sayıları ve dönme yönleri aynı. L ile N'ye bakıyorum. Formülümü uygulayacağım. L'nin yarıçapı dikkat edin. Çapı 2D. N'nin çapı burada onu ben veriyorum. Bunun çapı da kıymetli arkadaşlar D'dir. D. Verilmemiş, biz verdik. Buna bakalım. 2D yarıçaplı 4 dönerse D yarıçaplı daha fazla dönecek. 8 dönecek. Formülde isterseniz yerine yazabilirsiniz. 8 tur dönecek. <clears throat> Şimdi sıra neye geldi?
Dönme yönüne geldi. Bu saat yönünde dönüyor bu tarafa doğru. Bakın böyle dönerken şu zincir bu şekilde hareket edecek. Bu ne tarafa doğru çevirecek? Saat yönünün tersi. Dıştaki de saat yönünün tersine dönecek. Çünkü eş merkezli içteki ile dıştaki aynı yöner. Bakın bu böyle dönüyorsa buradaki zincir bu tarafa doğru gelecek. Böyle hareket ettiği zaman buradaki dişliyi de bu tarafa doğru çevirecek. Hangi yöne dönecek? İki yöne. İki yönünde 8 tur dönecek. Bir diğer sorumuz yine ÖSYM'nin sevdiği tarzlardan bir soru. Görünüm sorusu. Yarıçaplarını vermiş. K dişlisi ok yönünde 3 bölü 2 tur. Şimdi bu ne kadar dönüyor? 3 bölü 2 tur. Yani 1,5 tur dönüyor. Önce bu 1,5 döndüğü zaman bunun kaç tur döneceğini bulacağız. Yarıçapı kıymetli arkadaşlar formülden siz yapın ama bu soruyu ben çok pratikten çözmek istiyorum. Yarıçapı iki katına çıkıyorsa tur sayısı yarıya inecek. 3 bölü 2'nin yarısı tekrar 2'ye bölersek ne yapar? 3 bölü 4. Tur sayılarını bulduk. Adım adım gidelim. Önce tur sayılarını bulduk. Bu bu tarafa dönerse, saat yönüne dönerse bu saat yönünün tersine dönecekler. Peki görünüm nasıl olacak? Şimdi 3 bölü 2, 1 bölü 2 gibi şeyler eğer yarımlı dönüyorsa yani bölü 2'li şeklindeyse kolay. Yani 3 bölü 2 demek 1,5 tur demek. 1,5 tur. Bir turda aynı görünür. Yarım turda ne yapar? Yer değiştirir. Yani mavi olan yerler beyaza gelecek. Beyaz olan yerler maviye gelecek. O zaman şu doğru seçenek olabilir. Bu doğru seçenek olabilir. Doğru seçenek olabilir. Bu ikisi doğru seçenek olamaz. Bu yarım tura gelmişken parantez içerisinde bir şey söylemek istiyorum. Bazen sistemlerde şu köşeye göstereyim. Şöyle olur. Şöyle olur. Şurası taranır ve bunun karşısı taranır. Bakın bunlar da mesela bu sistem yarım tur dönerse bu taralı yer buraya gelir, bu taralı yer de buraya gelir. Bunlar yer değiştirir. Dolayısıyla görüntü değişmez. Ama şöyle olursa görüntü değişebilir. Diyelim ki bir tarafı mavi taralı, bir tarafı mavi taralı, bir taraf kırmızı taralı. Yarım tur dönerse şu mavililer kırmızının olduğu yere gelecek, kırmızı olanlar da mavinin olduğu yere gelecek. Buna dikkat edin. Şimdi sorumuza geriye dönelim. Burada ne demiştik? 3 bölü 2 tur dönüyor demiştik. 1,5 turdu. Bir tur sonra aynı, yarım tur sonra yer değiştirdi. A, B ve C'den bir tanesi dedik.
3 bölü 4 gibi ise veya 3 bölü 8 gibi ise burada yapmamız gereken hareket şu. Sistemi payda kadar bölüyorum bakın. Zaten 2'ye bölünmüştü şöyle. Şöyle 2'ye bölünmüştü bu. Yarısı mavi, yarısı beyazdı. Ben 2'ye daha böldüm. 4 parçaya böldüm. Sonra ok yönünde her bir bölmeyi pay kadar hareket ettireceğim. Şuradan başlıyorum. 3 bölüme bakın. Şunu alıyorum. 1, 2, 3. O zaman burası taralı olacak. Buraya bakıyorum. Biraz önce burası vardı. 1, 2, 3. Burası da taralı olacak. O zaman taralı kısımlar şuraya gelecek. Hangi? A seçeneğindeki gibi. Diğer sorumuza bakıyoruz. Bu sayfaya çift soruyu koymayı uygun gördüm. Çünkü vidanın iki tane temel bağlantısı var. Bir tanesi vidanın girme çıkma bağlantısı, bir tanesi de kuvvet bağlantısı. Bu iki bağlantı birbirinden farklı bağlantılar. Birbiriyle hiçbir alakası yok. Önce vidayı hızlıca bir konuşalım. Vidanın iki dişi arasındaki mesafeye biz vida adımı diyoruz. Ne işe yarar bu vida adımı? Biz şuradan bunu çevirmeye başladığımızda, çevirdiğimizde bir tur çevirirsek vida bir adım girer. A kadar girer. İki tur çevirirsek 2A kadar girer. 3 tur çevirirsek 3A kadar girer. O zaman vidanın girme miktarı, H girme miktarı vida adımıyla tur sayısının çarpımına eşittir. 10 tur çevirirsek 10 tane vida adımı girer. 20 tur çevirirsek 20 tane vida adımı girer. Hocam buradaki kuvvet <clears throat> hiç mi önemli değil? Buradaki kuvvet elbette önemli. Buradaki kuvvet ama girme sayısı için önemli değil. Mesela bir iki tur çevirdiniz, atıyorum 4 santim girdi. Daha büyük bir kuvvetle iki tur çevirseniz yine 4 santim girer. Daha fazla girmez. Daha hızlı girebilir. Burada soruya dikkat edeceğiz. Hızlı mı istiyor, yavaş mı istiyor, daha çok mu girmesini istiyor? O noktaya dikkat edeceğiz. Yani girme miktarı sadece tur sayısı ve vida adımına bağlı. Burada da onu soruyor bize. Sadece A vida adımı ve N dönme sayısına bağlı. Kol uzunluğuna ve uygulanan kuvvete bağlı değil. ÖSYM'nin sorduğu bir soru. Bu yine ÖSYM'nin sorduğu bir soru. Peki çok az bir kuvvetle biz bu vidayı ileriye doğru sokabilir miyiz? Belli bir kuvvet olması gerekir mi? Tabii ki belli bir kuvvet olması gerekir. Peki buradaki tahta blok olması, bunun bir demir blok olması veya bunun bir plastik olması senin uygulayacağın kuvveti değiştirir mi? Elbette değiştirir. Çünkü oradaki uygulanan direngen kuvvet var.
Yani ilerlemeye karşı koyan kuvvet. Farklı kaynaklar bu kuvvetin isimlerini farklı söylüyor. Vidanın zemine uyguladığı kuvvet, zeminin vidaya direndiği kuvvet, zeminin vidaya girmesine karşı koyan kuvvet gibi isimleri var. Burada biz basit makinaların genel kurallarını öğreneceğiz. Genel kuralları nedir? 1. Basit makinalarda hiçbir zaman işten kayıp ya da kazanç yoktur. Bazen kuvvetten kazanırız, yoldan kaybederiz. Bazen yoldan kazanırız, kuvvetten kaybederiz. Ama işten hiçbir zaman kayıp ya da kazanç yoktur. Bu ne demek? Bu şu demek. Ben buradan F kuvveti uygulayarak bunu bir tur çeviriyorum ya. Bunu çevirirken ben iş yapıyorum. Ben. Benim yaptığım iş, iş kuvvet çarpı yoldu. Bakın bir tur çevirdim. Benim yaptığım iş ne? F çarpı 2 pi B. Bakın bu çevre uzunluğu, şu B kolunu bir tur çevirdiğim zaman 2 pi B'ye kadar çevre yok mu burada? İşte F kuvvetiyle bu 2 pi B'nin çarpımı benim yaptığım iş, kuvvet çarpı yol. Peki bunun sonucunda vida ne kadar iş yapıyor? Vidanın zemine bastığı kuvvet veya zeminin vidaya direndiği kuvvete biz R diyoruz. Bu R kuvvetiyle bu bir tur sonunda vida A kadar ilerliyor. Bakın kuvvet çarpı yol. Bu da kuvvet çarpı yol. İşte buradaki ifadeyle buradaki ifade birbirine eşit. Çünkü basit makinalarda işten kayıp ya da kazanç yok. Şimdi ne vermiş soruda bize? B bölü A oranını vermiş. Şu A'yı bunun altına atıyorum kıymetli arkadaşlar. Atabilirim. Çapraz yer değiştirebilirim böyle. Bu gitti. Şu B bölü A oranı kaç? 10. Burası 10. Pi kaç? 3. Burası 2 zaten. Burada da ne var? F var. Peki karşılarında ne olacak? Bir tane R olacak. Neyi soruyor bize? R kuvvetinin büyüklüğü kaç F'tir? R eşittir bakın 10 çarpı 3 30 çarpı 2 60. R burada 60 tane F'e eşittir. Bir diğer sorumuz yine birçok basit makinenin birleşimiyle meydana gelen bir soru. Bakalım kaç tane makine var. Şurası bir kaldıraç. Şu bölüm. Burası bir çıkrık. Burada bir makara düzeneği. Ne yapacağız? Bir noktadan başlayarak diğer tarafa doğru gideceğiz. Bakalım neleri soruyor bize. Nelere dikkat edeceğiz? Makaranın ağırlığı var mı yok mu? Çubuğun ağırlığı var mı yok mu? Çok dikkat edeceğiz. KM çubuğun ağırlığı kaç P'dir? Demek ki bunun bir ağırlığı var. Biz bu ağırlığa kıymetli arkadaşlar G diyelim. G diyelim. G'yi P cinsinden bulalım.
Makaralar ağırlıksızdır. O bu güzel. Bu güzel. Şunun ağırlığı yok. O zaman bu sorduğu için bu taraftan başlayarak toparlayarak gidelim. Burası 4P ise şu iki ip aynı ip değil mi? Aynı ip. İkisinin toplamı 4P eşit ve ikisi birbirine eşit. O zaman buradaki şu ip gerilmesi ne yapar? 2P yapar. Şurası da 2P. Yazmamıza gerek yok. Şimdi sıra geldi şurayı bulmaya. Burayı bulmaya. Buraya bir T diyelim. Şurada bir çıkrık var. Çıkrık düzeneğinde merkeze göre daima ne yapıyorum? Tork alıyorum. T çarpı dik uzaklık R. T çarpı R eşittir 2P çarpı şu dik uzaklık 3R değil mi? 2P çarpı 3R. Buradan R'ler gitti. T'nin değeri ne yapar? 6P. O zaman eşittir diyorum buraya. 6 6P. Devam ediyoruz. Artık şurada sadece bir tork alacağımız bir sistem, bir kaldıraç sistemi kaldı. Destek noktasına göre K'ya göre tork alıyorum. 3P çarpı 2 bu tarafa çeviriyor 3P. G bu tarafa çeviriyor. 6P bu tarafa çeviriyor. 3P çarpı 2 artı G çarpı 3, ikisi de saat yönüne çeviriyor. Eşit olacak. Bu 6P'nin torku. 6P çarpı dönme noktası burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6P çarpı 6. Tek tek yazmayalım, hesap yapalım. Şurası 36. Burası 3 kere 2 6P. Bu tarafa atarsak 36'dan 6 çıkardık. 30P kaldı. 3G eşittir 30P ise G'nin değeri buradan 10P yapar. KM çubuğun ağırlığı kaç P'dir? Biz G demiştik. G'nin değerini de 10P bulduk. Bir diğer soru. Bir diğer soru. Farklı tiplerde. Düşey düzlemde O noktasından geçen mile perçinli ve yarıçapı 4 RR olan KL kasnakları şekildeki konumdayken K kasnağın ok yönünde bir miktar döndürüldüğünde XH kadar yer değiştiriyor. Buna göre X ve Y arasındaki düşey uzaklık ne kadardır? İşte bu bir miktar yer değiştiriyormuş. Bu da bir miktar yer değiştirecek. Onunla ilgili bir takım bilgiler soruyor. Bir tur döndüğünü farz edelim bu sistemin. Bir tur döndü. Ne tarafa? Ok yönünde. Ok yönüne dönerse bu aşağı inecek. Bir tur dönerse bunun etrafından ip bunun çevresi kadar salınacak. Yarıçapı R olduğu için bir tur sonunda 2 pi R kadar aşağıya iner bu sistem. Peki bu? Bu tarafa doğru dönerse bu da yukarıya doğru çıkmayacak mı? Ne kadar yukarıya çıkar? Ne kadar? Bunun çevresine sarılıyor.
Yarıçapı 4R. Bu da 2 pi çarpı 4R kadar yukarıya çıkar. Peki neyi soruyor bize bakın. Bir miktar döndüğünde X cismi H kadar yer değiştiriyor. Yani soruyu soran arkadaşımız şuraya H demiş. Eğer 2 pi r H ise burası 8 pi r olduğu için burası ne yapar? 4 katıdır. Yani 4H yapar. Bu H aşağı inerse bu 4H yukarıya çıkar. Aradaki düşey uzaklığı soruyor. H aşağı indi. 4H yukarıya çıktı. Toplamda aradaki mesafe ne yapar? 5H yapar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Hepinize üniversite sınavında ve gireceğiniz tüm sınavlarda başarılar diliyorum.